Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. yedi tane horoz dışarıda, bahçede. Bu horozlar niye kavga etmiyor? Bazen sorular geliyor. Bunlar bizim arkadaşlar damızlık yedek horozlarımız. Bu Brahma'mızı keseceğiz. Ee, çünkü Brahma'yı paylaştık. Ee, taliplisi çıkmadı. Yani komik rakamlar çıktı arkadaşlar. Şu an kö- <laughs> köy tavuğunun kilosu temizlenmişi yetmiş beş lira. Yani keseriz. En az üç kilo eti vardır şu an. Şimdi burada kaç tane horozumuz var? üç, beş, altı, sekiz tane. yedi değilmiş arkadaşlar. sekiz tane yedek horozumuz var. iki tane sil-, Silver Brakel. Bakın şu an arkadakinin rengi daha çok hoşuma gidiyor. Muhtemelen onu damızlık olarak kullanacağız. Silver Brakel tavukla birlikte. Diğeri yedek kalacak. Ee, bunu keseceğiz. Amerikanomuz e, Burhan'a gidiyor, İba Kuluçka'ya. Black Modlet Ligorin burada yedek olarak kalıyor. Black Modlet Ligorin horozları İbrahim'in oraya gönderdik. Ee, Volverk zaten buradaki horozumuzun yedeği. Bakın bunun yedeği. Kardeşi. O biraz onun yanında küçük kalmıştı, dayak yemişti. Şimdi kendine geldi tavuksuz olunca. Lakenvelder'de arkadaşlar. Bu gayet ırk standartlarında çok güzel bir horoz. Adamım şöyle bir göster kendini. Ha? Bakın dostlar. Tam olması gerektiği gibi. Bu da güzel bir horoz. Bunu da yedek olarak saklıyoruz. Hadi çık bakayım sen dışarı. Sen niye çıkmıyorsun? Çık çık, korkma. Bakın arkadaşlar. Burada yedek damızlık horozlarımız var. Bunların hepsi, hiçbiri bana vurmuyor farkındaysanız. Öyle bir dertleri yok. Niye? Niye kavga etmiyorlar? Niye bana dalmıyorlar? Sebebi arkadaşlar yanlarında hiç tavuk olmaması. İsterseniz elli tane horozu hiç tavuk olmadan bir kümese salabilirsiniz. Ee, tek şart yanlarında tavuk olmayacak. Yanlarında bayan arkadaşları olduğunda onlara artistlik yapmak, yapmak için, erkeklik yapmak için ciddi anlamda kavga ediyorlar. Ee, bu Ayam Cemani'yi mesela diğer Ayam Cemani'lerin iç-, içine atsam, e, parçalar ki o babası oluyor olması lazım. Bunda arkadaşlar renk mükemmel. Mükemmel yani hiç nokta kırmızılık bile yok. Ne ibiğinde ne herhangi bir yerinde farklı bir renk. Gözler her yer, şöyle yakın çekim yapayım arkadaşlar daha rahat görün. Müthiş. Alt ibik, üst ibik. Hepsi harikulade. Şöyle. O yüzden bunu damızlık olarak kullanacağız. Bakın şu an dibimdeler. Ne kadar bana yakınlar. Hani horoz bu kadar ehil olur mu? İşte civcivden büyüyünce bayağı ehilleşiyor. Yani Lakenvelder bile arkadaşlar çok hırçın bir ırktır normalde. Yani böyle uçuşur. Silver Brakel keza öyle. Bunlar ama hep e, ortam büyütmesi. Şimdi bunlar Ercan abinin oradaydı. Orada civcivlerin içine gir çık sev. E, alışıyor hayvan insana. E, şu an bunların sakinliğinin sebebi o. Bakın içlerinde oturuyorum. Şimdi bu e, Black Modlet Ligorin horozların birçoğunu gönderdik İbrahim'in oraya. Bu o zaman yeri yoktu, fazla gelecekti. Bu burada kaldı. Bu kümesi boşaltacağım. Bu kümesi boşalttığımda eski horoz kümesimi, onu dışarı çıkarmıştım Ligorin kümesinden. Bunları oraya koyacağım. Buraya tol bantları alacağız. Çünkü artık tolbant viyandotlar neredeyse damızlık seviyesine geldi. Limon payları iki artı bir bırakacağız. Şöyle sıradan yine gösterelim. Daha dün izlemiştiniz. Bu yaramazlarla Lakenvelderler aynı anda dışarı kaçmıştı. Ama çok kolay soktum Allah'a şükür. Bunlarda yine gurk durumu yok. Bugün de arkadaşlar yağmur yağacak gibi. O yüzden sadece horozları saldım. Tavuklardan salmadım. Ee, sadece horoz grubunu bugün saldık. Bakın onlar da içeri giriyorlar zaten. Yağmur yağacak. Bayağı hava bozdu. O yüzden bu yaramazların tamamı içeride. Burada keyifler yerinde. Dün gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Burada da arkadaşlar o gün söylemiştim. altı artı iki gibi duruyorlar. Artık altı artı iki olduğuna neredeyse karar verdik. Hani belki beş artı üç olur ama dört artı dört değil arkadaşlar. Yani şu önümdeki horoz. Şöyle aradan sen kaçma ama. Heh. Bakın şöyle zoom yapacağım. Şu horoz arkadaşlar, arka yerlerden anlıyorsunuz. Onun yanındaki tavuk. Onun arkasındaki şu gördüğünüz tavuk. Onun yanındaki tavuk. Şu en arkada duran o da horoz. Burada arkadaşlar şu üçü de tavuk. Yani şu an durum o görünüyor. altı artı iki görünüyor. Farklı gören arkadaşlar varsa yorumlara belirsin. altı artı iki. bir artı birini bir abimize söz verdik. Birine hediye edecek. Ee, bizden onları satın aldı. Bir kapora bıraktı. bir artı biri onun. Normalde buradan hiçbir hayvan <laughs> satmıyorduk. Ama onu kıramadık. bir artı biri ona ayırdık arkadaşlar. Onun dışında burada yani şurada gördüğünüz horozlardan dahi sadece Brahma horoz vardı. Onu da kesiyorum. Ee, onun dışında satılık herhangi bir hayvanımız yok. Sadece yumurta ve civciv paylaşımımız var. Aklınızda olsun. Şimdi oraya tol bantları da aldığımızda Ayam Cemani tavuk sayısını arttırmayı düşünüyoruz. Niye? Ayam Cemaniler arkadaşlar az yumurtluyor. Yani bir dönem bir başlıyor, deli gibi yumurta yapıyor. Diyorsunuz ki ya yumurta tavuğum bu, hiç boş yok. Sonra bir kesiyor, iki ay yumurta yok. O yüzden Ayam Cemani'nin sayısını fazla tutmak lazım ki e, talep gören bir hayvan. Bakın müthiş. Simsiyah. Simsiyah çok farklı. Ee, hani birçok tavuk var. Bakın şu da çok kendine has bir rengi var. Yani Brahman'ın kendine has bir büyüklüğü var ama Ayam Cemani'nin olayı simsiyah bir tavuk. Her şeyle simsiyah bir tavuk. Ee, ayağı, gözü, ağzı, her yeri. Bakın arkadaşlar siyahtan başka bir renk yok. Siyahtan başka bir renk yok. Nereye gidiyorsun?
Bakın benim dizimin dibindeler şu an. Hayvansever dostlara buradan e, selam yolluyorum. <laughs> Hayvanlarınızı severseniz horozlarınız dahi dizinizin dibinde dururlar. Kaçmazlar sizden. Bakın Lakenvelder. Elim burada, hayvan burada. Bakın kuyruğu. Kuyruğunu tutuyorum. Bakın hayvan kaçmıyor. Bunun kuyruğunu tutuyorum, kaçmıyor. Yani bu e, bizim Mustafa var. Mustafa'nın Can Canları diye bir kanal açtı ama çok video yüklemiyor. Mustafa mesela kucağında hayvanları hiç indirmez. Sever. E, bildiğiniz muhabbet kuşu gibidirler. Yani bu sevmeyle ilgiyle alakalı tamamen. Sevdiğiniz sürece horozlar dahi bu kadar sakin olabiliyor. Ama yanlarına tavuk geldi mi iş karışıyor arkadaşlar. Çünkü şu an buradaki Ayam Cemani vuruyor bana. Buradaki Volverk sıkıştığında vuruyor. Lakenvelder çok kavga meraklısı o da. Bakın buradaki şu an horozla kavga etme derdinde ki o horoz daha kavga nedir bilmeyecek seviyede. Yaşı küçük ama o orada. Şimdi tavuklarını koruma içgüdüsüyle onlara erkeklik yapıyor. Burada limon pal cüce koşin. Bu kümeslerin böyle bir tılsım var. Bakın şimdi. Bakın atlıyor hemen. Hemen atlayıp vuracak bana. Öyle bir psikopattır bu kendisi. Hadi gel bakayım. Gel. Gel. Spor yapalım. <laughs> Öyle bir çılgın arkadaşlar bu. İşin içine tavuk girdi mi iş karışıyor. Ya oğlum onu sana hanım diye getirdik. Sen onu dövüyorsun. Gelen küçük yavrusu arkadaşlar o. Ee, bizim kendi büyüttüğümüz. Yani o da yumurta seviyesine geldi neredeyse. Ama bu puşt herif <laughs> onu dövüyor. Seveceksin onu, dövmeyeceksin. Şerefsiz. Haremini arttırıyoruz. Limonları da arkadaşlar bir türlü çoğaltamadık. iki artı birdi zaten. Ee, biri öldü. Bu hayvan da yaklaşık iki buçuk aydır yumurtlamıyor yani. Muhtemelen öbürü yumurtluyordu diye düşünüyorum. Şu an hala beklemedeyiz. Şimdi e, bu horozları hallettikten sonra tolbantları, buradaki beş artı bir muhtemelen bize kalacak takımı e, oraya alacağız. Tolbant Wyandotte da benim bu işe başladığımdan beri beslemek istediğim bir ırk. Bakın bunlar da kavga ediyorlar. <laughs> Erkek o yer seni yer. O kocaman. Senin iki katın. İki katın orada. Sen neyle kavga etmeye çalışıyorsun? Ama işte işin içine dediğim gibi tavuklar girdi mi iş değişiyor. Evet dostlar. Bu da böyle e, horozlarımızın bir arada bahçede olduğu bir video oldu. Yani içer, içeride daha önce yirmi sekiz tane horozun beraber durduğu bir video var. Onu da bu videonun sonuna ekleyeyim. E, kapak fotoğrafını e, oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Yani yedek horozlarımızı ayrı ayrı kümeslerde değil, tek bir kümeste besleyebiliyoruz. Buradaki kritik konu e, yanlarında tavuk olmayacak arkadaşlar. Tavuk olmadığı sürece Hint hariç. Bakın arkadaşlar, Hint horozu bizde hiç yok. Hint beslemiyoruz. Hint tavuğu da horozu da bu kadar ırk besliyoruz ama hiçbiri yok. E, niye yok arkadaşlar? Hint şu ortamı sağlamamıza engel bir ırk.
Yani bir de e, Hint mesela civciv yapıyorsunuz veya yumurta paylaşıyorsunuz. E, sorular hemen değişiyor. Kimle savaştı, kimi yendi, kim, kimin seceresi, kimin çocuğu, kimin torunu. O yüzden Hint tavuğu ayrı bir olay yani Hint besleyicisi. E, bizde arkadaşlar Hint tavuğu hiç yok. Horozu zaten yok. Biz süs tavukçuyuz. Hint tavukçuluğunu süs tavukçuluğundan ayrı bir grup olarak tutuyoruz. <laughs> Buradan da merak eden takipçilerimize onu da söylemiş olalım. Onun dışında bu horozları hangi ırk olursa olsun, yani bizim Rusyan Orlov var eskiden, Putin şu anda da var. E, mesela Putin çok haylazdı ama yanında horoz olmasın, şey tavuk olmasın, istediğiniz horozu bunların herhangi birini atın içine, kavga etme şansı yok. Evet dostlar, böyle bir video oldu. Evet arkadaşlar, yağmur da yağmak üzere. O arada telefon geldi. Şöyle havayı da göstereyim. Bakın kara bulutlar geldi. Şu an patladı, patlayacak. Ben hava bozmadan Brahmamızla vedalaşalım bunu arkadaşlar. Köy tavuğu olarak kesimlik. Köy horozu tavuğu demeyelim, değerlendireceğiz. Yumak da oradan iştahlı iştahlı bakıyor. Sen değil ulan, biz yiyeceğiz biz. Evet arkadaşlar, Brahma'yı paylaşmıştık. Yaklaşık bir aydır bekliyordu. Artık soframıza girecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere dostlar.